Kuruluş Hikayesi Manchester United. Dünya futbolunun efsane kulüplerinden biri olan Manchester United, bugün aktif olarak sürdürdüğü başarılı spor kariyerleriyle beraber yüz kırk iki yıllık tarihiyle de İngiliz futbolunun çınarlarındandır. Futbolun doğduğu ülkede çalışmalarına başlaması, İngiliz futbolunun dünyada her zaman kendine has bir tarza sahip olması, başarılarından dolayı zenginleri ve yatırımcıları sürekli kendine çekmesi sayesinde Manchester United taraftarlarına yaşattığı heyecan dolu dakikalar eşliğinde yönetiminin kasasına para kazandırmaya da devam etmektedir. Kulübün kuruluşu yirminci yüzyıldan bile öncesine dayansa da yıllar içerisinde geçirdiği bazı isim değişikliklerinden ve devir teslim işlemlerinden bahsetmekte yarar var. İlk halini nakledecek olursak Manchester United bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Newton Heath Futbol Kulüp ismiyle kurulmuştur. Burada demiryolu hattının çalışanlarının ve idarecilerinin destekleriyle kurulan takım ilk maçlarını da daha çok diğer demiryolu takımlarıyla yapmıştır. Profesyonel olmayan ve gayri resmi tarzda geçen yıllar boyunca takımın antrenmanlarını yaptığı yerde demiryolu hattının büyük ve geniş deposu olmuştur. bin sekiz yüz seksen yılı ise Manchester United'ın müsabakalarını resmi tarzda oynamaya başladığı zaman olmuştur. Yeşil altın sarısı renkleriyle ter dökmeye başlayan kulüp bu karşılaşmalarıyla başarı adına başarı sağlamış, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında The Combination ismiyle kurulan yerel liginde kurucularından olmuştur. bin sekiz yüz doksanlı yıllar boyunca yükselişini sürdüren kulüp bin dokuz yüzlere girilirken pek çok iş adamının ve profesyonel kümelerin dikkatini çekmiştir. Bu durum da kısa sürede meyvesini vermiştir. Sonuç olarak Newton Heath bin dokuz yüz iki yılında John Henry Davies ve yanındaki üç iş adamı tarafından satın alınmış ve Manchester United ismiyle resmen kurulmuştur. Bu kuruluştan sonra kulübün tarihi de İngiliz futboluyla paralel bir şekilde ilerlemiş, her geçen yıl boyunca Manchester United bugünkü prestijini kazanmasını sağlayan adımlar atmıştır.